Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle bütün örgülere yakışan hoş bir model çalışması yapacağız. Bu modelimizi dilediğiniz bütün örgülerde rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Özellikle angora e, iplerde, çeyizlik yeleklerde çok hoş duran bir model. Modelimiz on iki ilmek ve katlarından oluşuyor. Arada ikişer tane ters ilmeklerimiz ve kenarlarda ikişer tane ters ilmeklerimizden oluşan bir model arkadaşlar. Örülmesi keyifli, hoş bir modelimiz. Umarım sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Keyifle örersiniz. Şimdi modelimize başlayalım. Arkadaşlar modelimizi bir motif üzerinden göstereceğim size. Bu kısımdan itibaren örülen motifimizi göstereceğim. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. Kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir, pardon. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmek ördüm. Buradan dört tane ilmeğimi yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. İki ilmeğimi bu kısma yerlerini değiştiriyorum. Ve düz olarak örüyorum. İki ilmeğimin yerini değiştirdim arkadaşlar. Düz olarak ördüm. dört ilmek, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane düz ilmek ördüm. iki tane ters ilmek ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. iki tane düz ilmek ördüm. on iki tane ters ilmek örüyorum.
İki tane düz ve kenar ilmeğimi aldım. Sıramı tamamladım. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Burada dört tane e, ilmeğimiz var. Yerlerini değiştirmiştik arkadaşlar. Bu iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Buradan iki ilmeğimi alıyorum. Örmeden tekrar iki ilmek örüyorum ve ilmeklerimin yerlerini değiştiriyorum. Ve düz olarak yine örgüme devam ediyorum. İki tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde yine düz ilmeklerimi düz olarak, ters ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. İki tane düz ilmeğimi ve kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örüyorum. İki tane ters ilmek örüyorum. Bir düz, bir tane artırmış olduğum ilmeğimi örüyorum. Burada dört tane ilmeğim var. Yerlerini değiştirmiştim. Yine bu iki ilmeği yönlerini değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Buradan iki ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmek örüyorum ve ilmeklerin yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar.
Ve tekrar düz olarak örmeye devam ediyorum. Ve iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün yine arka yüzündeyim arkadaşlar. İki tane düz ilmek örüyorum. on iki tane ters ilmek örüyorum. Örgümüz belirginleşmeye başladı arkadaşlar. Tekrar kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmek ördüm. Buradaki ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum. Yine burada dört ilmeğin yerlerini değiştirmiştim. Buradan yine iki ilmeği arkadaşlar yönlerini değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Buradan iki ilmeği örmeden alıyorum. iki tane ilmek örüyorum. İlmeklerimin tekrar yerlerini değiştiriyorum. Ve düz olarak örmeye devam ediyorum. Burada iki tane ilmeğimiz kaldı. Ters ilmeklerimi ördüm ve örgümün arka yüzündeyim. Tekrar iki tane düz ilmeğimi ördüm. on iki tane ters ilmeğimi örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. İki tane ters ilmeğimi ördüm. Buradaki ilmeklerimi düz olarak örmeye devam ediyorum.
Yine burada dört ilmeğim yerlerini değiştirmiştim. Yine iki ilmeğimi yönünü değiştirip ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki iki ilmeğimi örüyorum ve şişimden çıkartıp yerlerini değiştiriyorum arkadaşlar. İlmeklerimizi kaydırıyoruz. İki tane ters ilmeğimi ördüm ve kenar ilmeğimi ördüm. Sıramı tamamladım. Modelimiz oluşmaya başladı arkadaşlar. Tekrar arka yüzündeyim. Yine ters ilmeklerimi ve düz ilmeklerimi örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Bu sıramızda sadece ters ilmeklerimi örüyorum. Düz olarak on iki tane ilmeğimi örüyorum arkadaşlar. Modelde bir işlem yapmıyorum. İki ters ilmeğimi de ördüm. Kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine düz ilmeklerimi düz olarak, ters ilmeklerimi de ters olarak örüyorum. Şimdi ikinci modelimizi uygulayacağız arkadaşlar. İki tane kenar ilmeğimi ördüm, iki tane ters ilmeğimi ördüm. Buradan iki tane ilmeğimi örmeden alıyorum. İki tane ilmeğimi örüyorum. Şişimden çıkartıyorum ve yerlerini değiştiriyorum.
Her sırada ilmekleri kaydırıyoruz arkadaşlar. Ve diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimi düz olanları düz, ters olanları ters olarak örüyorum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim arkadaşlar. <clears throat> Ön yüzünde yine kenar ilmeğimi alıyorum. İki tane ters ilmeğimi örüyorum. Burada iki tane, dört tane ilmeğim var. İkişer ikişer yerlerini değiştirmiştim. Bu iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum arkadaşlar. İkisini birlikte örüyorum. Tekrar şişime doluyorum. Buradaki iki ilmeği örmeden alıyorum. İki ilmek örüyorum ve şişimden çıkartıp yerlerini değiştiriyorum. Ve diğer ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Siz de keyifle örersiniz. Hoşça kalın, dostça kalın.